Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte ev turu yapacağız. Kaldığımız ev burası geleneksel bir Portekiz evi. Hem e, geleneksel bir Portekiz evinin nasıl olduğu ile ilgili hem de iki yüz euroya nasıl bir yerde kalabileceğinizle ilgili bilgi sahibi olmanız için yapıyorum bu videoyu. E, evin bulunduğu lokasyondan bahsedeyim biraz. Burası Castelo Branco'nun biraz daha tarihi kalan bir kısmı. Yani buradaki evler eski biraz. Bizim evimiz de ortalamanın bir, bir tık üstünde bir ev. Göstereceğim şimdi. Geçelim. <laughs> Evet, burası evin girişi. Buraya posta vesaire getirdikleri zaman bırakıyorlar. Aa, burada musluk varmış. Normalde evimizin girişi burası ama biz bu girişi çok fazla kullanmıyoruz. Mutfaktan giriyoruz. Neden böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum. Ama öyle yapıyoruz. Buranın ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yalnız ben şu an şeyi fark ettim. Bu evle ilgili çok fazla bir şey bilmediğim. Evet, burası bahçemiz. İşte burada portakal ağacı var gördüğünüz gibi. Limon ağacı var. Çok fazla portakal tüketmiyoruz ama limon tüketiyoruz genelde. Ee, bu arada burası da bir önceki videoyu çektiğim alan. Orayı da göster. <laughs> Şimdi evin planından bahsedeyim biraz. Girişte bir banyo var. Evimiz normalde sekiz kişilik. Yani sekiz oda var evde. Alt kattakiler, alt kat ve işte mutfak vesaire. Genelde bu banyoyu kullanıyoruz. Üst katta da bir banyo var. O üst kattaki banyoyu da oradan görebiliyoruz. Şimdi banyoyu göstereceğim. Evet, burası banyomuz. Gösterebilirsin banyoyu. <laughs> Temiz, temizledik. <laughs> Temiz hali arkadaşlar.
Evet, burası artık ana evin ana kısımlarına geçiyoruz. Burası mutfak. Girişi buradan giriyoruz dediğim gibi. Çok zor arkadaşlar. Yani bu kadar çok fazla kişiyle aynı mutfağı paylaşmak zor. Temiz olmuyor genelde. Şurada Allahsızlar listesi yaptım. <laughs> Artık dayanamadım. Evet, ev, ev mutfağı pis bırakanların ismini oraya yazıyoruz.
Bir tane daha giriş var oradan.
Evet arkadaşlar, burada bir tane daha girişimiz var. Buradan doğrudan oturma odasına geçiyorsunuz.
Oradan da giriş.
Burada çok fazla zaman geçirmiyoruz. Burası neden bu kadar karanlık? Burada çok fazla zaman geçirmiyoruz çünkü çok welcoming bir alan değil burası. Şurada cennet mahallesi koltuğu var. Oraya oturanın buradan kalkınca hastaneye. Yani evet, yani orası sıkıntılı biraz.
Parti olduğunda.
O yüzden yani burada çok fazla vakit geçirmiyoruz dediğim gibi. Televizyon falan var ama hiç kullanmıyoruz. Şöminemiz var, hiç yakmadık. Yani var ama kullanmıyoruz. Burada başka bir oda var. Evin diğer odaları hakkında hiçbir fikir, fikrimiz yok. Nasıl oldukları ile ilgili, çünkü hepsi kilitli yani. Burası koridor, geçiş alanı, transition. Burada yine başka bir oda var. Benim odam burada. Şimdi asıl cevher. <laughs> En güzel oda benim. Evet arkadaşlar, ayakkabıyla odama sokmuyorum. Çünkü neden böyle bir şey yapayım? Yani hijyenik değil. Hoş geldin. <laughs> Evet, hazırlıksız yakalandım. Burası arkadaşlar benim odam. Burası da benim çöplüğüm. Hani derler ya mütevazi göstermek için.
Zaten gördük videolarda da.
<laughs> Mütevazi falan olmayacağım. iki yüz euro para veriyorum buraya. İşte burası da böyle bir yer. Güzel. Manzara, şimdi manzaramı göstereyim. Şimdi karşıda müze var ve şehre adını veren kaleyi görebiliyoruz. Solda, üstte. Yani manzaram güzel ama yazın Özellikle bu yani yeşile yakın olmak çok güzel ama muhtemelen yazın börtü böcek ne kadar varsa benim odama girecek. Şimdiden bunun böyle telaşı sardı beni. Çünkü birkaç böyle karınca böcek gördüm etrafta dolanan. Yani camı açık tutamayacağım muhtemelen. Çok yakınım çünkü yeşile. Ama güzel yani yine de uyanıyorum yeşil falan. Bazen şu parkta yürüyüşe gelen köpeğin genelde şu müzenin parkında yürüyüşe getiriyorlar insanlar. Oradaki insanlarla çok böyle şurada oturduğum zaman işte ders çalışırken böyle göz göze geliyorum insanlarla. Perdem yok ama şöyle bir şeyim var. Göstereyim. Böyle buradan bunları kapatabiliyorum. Genelde kapatmıyorum burayı. Çok karanlık oluyor ama perde olsa tabii daha iyi. Odam böyle arkadaşlar. İşte iki yüz euro veriyorum dediğim gibi. Seviyorum odamı. Güzel. Hani tek eksiği şu ışıklandırmanın çok yeterli olmayışı.
Evet, tavandaki değil mi?
Evet.
Bir açalım bir onu. Bu yani.
Aynen çok, çok yeterli değil maalesef. Yani şey masa lambam falan var ama ledim de bozuldu. Arka plan değişecek arkadaş. <laughs> Ledim bozuk maalesef. Onun dışında burada küçük böyle balkonumsu bir şey var. Bunu göstersem aslında iyi olur çünkü bütün evlerde var yani bu Portekiz'de.
Göster.
Şu çamaşır ipimi şöyle koyayım.
Minik.
Aynı evde şimdi birazdan göstereceğim başka bir arkadaşım mesela yüz elli euro veriyor kira. Bazen kendimi enayi gibi hissediyorum ama onun odası daha küçük yani. Hücre odası gibi. <laughs> Upsi. <laughs> Sorry. Evet arkadaşlar, burası da geçiş alanı. Ee, burası merdiven altı. İşte buraya elimize ne geçti onu koyuyorum. Burada bir yol şey matımız var. Şey spor yapma şeyiyle alınmış ama alındıktan sonra sadece bir kere kullanılmış. Babamın bir sözü vardır, alınana kadar diye. Gerçekten çok haklı yani. Bir kere kullanıp buraya koyduk. Evet tamam, hadi gel, daha fazla beni kendimi rezil etmemesinler. Evet, burası ikinci banyonun olduğu yer. Burası kameramanın odası. Girip bak <laughs> neler varmış.
Gir.
Topladım. Evet, burası da iki yüz euro arkadaşlar. Aynı fiyat, aynı büyüklüğe sahip.
Balkonu gösterebiliriz belki.
Manzaranı göster. Gireyim mi ayakkabı?
Gir.
Perde. Dur bak, bunu hep yapmak istemişimdir.
Benim manzaram daha güzel arkadaşlar.
Evet, Naz'ın balkonu var arkadaşlar. Buraya oturuyor. Evet. Şimdi banyoyu göstereceğim. Banyo ile ilgili çok saçma bir durum var. Zaten üç tane duşakabinimiz var. Ama tabii ki aynı anda kullanmıyoruz. Böyle. Zaten en baştaki bozuk. <laughs> Onun dışında buradan az önce bahsettiğim şu banyoyu görebiliyoruz. Mutfağı görebiliyoruz. Buranın manzarası güzel. Bu arada daha önceki videolarının birinde söylemiştim. Bizim elektrik, su faturamız, faturamız kiramıza dahil. Genelde evlerde faturalar ve kira ayrı ayrı oluyor. Ama öyle olunca da genelde insanların faturası otuz euro falan diyorlar. Yani kiralar yüz elli yüz seksen arası değişiyor. Ama yirmi otuz kırk euro faturayı koyduğumuz zaman aslında bizim evimize çok pahalı değil. Çünkü iki yüz euro deyince insanlar aa pahalı falan yapıyorlar. Ama bizim faturalarımız içinde, internetimiz de var. O aşağıda gösterdiğim o merdiven boşluğunda internetimiz de var. Şimdi aynı evin içinde daha küçük ve daha uygun fiyatlı bir odayı göstereceğim. Bu oda yüz elli euro. Şöyle gösterelim. Haneye tecavüz. <laughs> Yani küçüklüğü ve hani konumu, aslında önünde balkon var. Burası da çok kötü bir oda değil. Ama mesela burası yüz elli euro. Burada da normalde bir masa var. Şu anda burada olmayan. Yani ekipman vesaire her şey bu odada da var. Tek farkı daha küçük olması. Um, o kadar.
Burada başka bir oda daha var. Bu koridordan balkona çıkılıyor. Ama ev arkadaşımız yok. Yani çoğu ev arkadaşımız yok. Bu ev sekiz kişilik ama e, yani online oldu okul. Daha yeni geçildi yüz yüze eğitime. O yüzden onlar gelmediler, yoklar. Çoğu ev arkadaşımız yok yani.
Kiralarını veriyorlar.
Evet, tabii canım, kiralarını veriyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, ev turu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kameramanımız bu video süresince <laughs> üç düşüş atlattı. <laughs> Beğenileriniz ve like'larınız onun için.
Zaten bacağı da sakat.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. <laughs> Ya ben bunu yapıyorum ama burada sarkastik bir tavır sergilediğim anlaşılıyor mu acaba? <laughs> Ciddi değilim bu konuda. <laughs> Ciddi almayın.
Ama beğenseniz de fena olmaz.
Ama beğenseniz de fena. Evet ya, para kazanmam lazım. Beğenin. Kanalımın büyümesi için yardım edin arkadaşlar. Paraya ihtiyaç. Evet, bu kadar. Görüşürüz.
Ne yapıyorum? Bir konuş bakayım.